Günaydın. Bugün ne üretek? Eyüp Güreş ile gül reçeli üretek. Güller coştu. Artık tam zamanı. Kimisi rengarenk açtı. Kimisi mis gibi kokular saçtı. Şimdi havalar ısınmaya başladı. Malum Fethiye. Gülleri sabahtan kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir güllerimizin, güllerimizin güzelliğini görün istedim. Sabah bu manzarayla kalkmak gerçekten insanı mutlu ediyor. Evet, gülleri sabah erkenden kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben yüzmeye gitmeden önce kesiyorum. Mis gibi. Bu şekilde. Arkadaşlar, işin püf noktalarından biri şu, özellikle bu taç göbeğe gelen beyaz kısımlarını almamız gerek, gerekiyor. Tek tek arızalı, kötü olanları da ayırmamız gerekiyor. <laughs> Şunu söyleyeyim, herkes ağzının tadını biliyor. Böcekler de, arılar da kokulu güllere daha çok rağbet ediyor. Acaba parfümü o yüzden mi kullanıyor insanlar? Haydi şimdi işte bu şekilde tek tek alıyoruz şu beyaz kısımlarını, acılık vermesin diye. İşte bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben bunları halledeyim. Evet. Yıkayıp en az iki kere yıkamamız gerekiyor. Birazcık suda beklettiğim gül yapraklarını temizledim güzel. Dediğim gibi o dip kısımdaki taça giden beyazlıklarını aldım şu şekilde. Yine yaralı, e, işte kurumuş yerleri varsa onları da aldım. Şimdi e, bunları kurutmamız gerekiyor. Ben şöyle öncelikle suyunu süzüyorum.
Kaba suyu. Daha sonra şöyle yani köyde olduğu kadar artık malzemelerle şöyle bir kurutmatiğe koyuyorum. Kurutmamız gerekiyor. Şimdi atem tütem ben seni, şekere atem ben seni bir gece ya da bir gün şöyle bir kabın içinde şekerde bekletmemiz gerekiyor. Ee, takriben bir buçuk bardak kadar gül yaprağım var. Gül yaprağını e, işte hacmi kadar şeker koyacağım ben. Bir buçuk. Şöyle bir buçuk bardak toz şeker. Şu şekilde arkadaşlar. Güzel. Hiç bunu acelemiz olmadığı için şeye gerek yok. Hani sıkayıp yoğurmaya gerek yok. İşte bunu serin bir yerde bekleteceğim. Bir gece en azından beklemesi gerekiyor. Bunlar da dolu. Bir de size burada yengeçimiz var. Şöyle yuvası. Arada kafasını çıkarıp bana bakıyor. İşte burası da köyün sulaması, arık. Şöyle hafif gölgelik diye yazın çabuk gittiği için, bittiği için salatalık ektim. Geç olsun, sonra da yiyelim diye. İşte birazdan çayımızı demleyeceğiz. Gül reçelini burada kısık ateşte yapacağım için tüpün üstünde yapacağım. Şöyle keyfini çıkara çıkara.
Burası da küçük kızıma yaptığım ağaçtaki köşkü. Suyumuz kaynadı. Şimdi çayımızı demleyelim. Tabii her zamanki gibi çayı üstüne koyuyorum. Çayı yakmamak için göz kararı. Bunda bayatlamadığı için çay istediğiniz kadar demli yapabilirsiniz. Her daim taze oluyor. Şimdi bu kokuyu bu kokuyu nasıl tarif edeceğim bilemiyorum. İşte bir gün bir gece yatırdığımız gül yapraklarını şekerde. Oh, mis. Şimdi reçelimize başlıyoruz. Önce bunları koyuyorum. Ne yapmıştık? Birebir hacimde gül yaprağına bir buçuk bardak gül yaprağına bir buçuk bardak şeker koymuştuk. Misler gibi o kokusunu aldı, suyunu saldı. İki bardak aynı bardaktan su koyuyorum. Gül yaprağı çok narin olduğu için çok fazla kaynatmayacağız. Keşke kokuyu da duyma imkanınız olsaydı. Şöyle kısık ateşte şimdi karıştırıyorum ilk başlarda. Ne yaptık? Sabah erkenden gülleri topladık. Daha sonra gülleri güzel bu uç kısımdan, göbek kısımdan, o taç yaprağı değen kısımlarından temizledik. Ardından iki kere en az yıkayıp kuruttuktan sonra şekerini koyup kapağını kapatıp serin bir yerde bir gece beklettik. Karıştırmamıştım. O yüzden bazı yapraklar daha canlılığını koruyor.
Şimdi kısık ateşte kaynamasını bekleyeceğiz. Şu şekilde arkadaşlar. Misler gibi kokuyor. Misler gibi. Çayımız da demini aldı. Evet, kaynadı. İyice kıstım altını. Rengine salmaya başladı. Taze limonumuzu da dalından koparalım. Kısık ateşte beş dakika daha kaynadıktan sonra limonunu koyacağım. Şöyle. Yani yarım limon buna çok gelir. Çok ağdalı olur. Şöyle üçte biri kadar diyelim ki. Şöyle yarının az altında limon. Oh, şansıma çekirdeksizmiş de. Süper. Ayıklama derdinden kurtuldum. Şöyle. Misler gibi. Çok fazla limon sıkarsak eğer o gülün kokusunu ekşitmiş oluruz. Tam alamayız. Onun için limonu fazla koymak istemiyorum. Mis mis. Şimdi böyle kıvam alana kadar takriben bir yirmi dakika kısık ateşte kaynamaya devam edecek. Evet. Hemen hemen oldu. Şöyle bir bakalım. Evet, soğudu. Şimdi kıvamını anlamaya çalışıyoruz. Bence yeterli sıcakken bu kıvam. Az önce kapadım altını. Harika oldu. Şimdi kavanozlara koyalım.
Evet arkadaşlar. Soğuyunca kıvamı birazcık daha katılaşacak. İnşallah tadımını yaparken de kıvamını daha iyi görmüş olacaksınız. Kapağını sıcakken kapatıyorum. Şimdi reçelimizi yaptık. Lezzet testindeyiz. Gül reçeli sadece böyle mis kokusuyla böyle e, keyifle yediğimiz bir gıda değil, aynı zamanda vitamin ve mineral deposu. Ben reçeli kaymaklı severim. Portakal reçeline de bayılırım kaymaklı. Kıvamını görüyorsunuz. Şöyle. Of of. Gerçekten kıvamıyla, mis gibi kokusuyla, lezzetiyle harika olmuş. Ellerime sağlık. Ellerime sağlık. Ben efsaneyim ya. Tabii ki espri. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sevgi ve hürmetlerimle efendim. Ne diyorduk? Bana afiyet olsun. Yaparsanız size de afiyet olsun.